Lazanya.
Lazanya ya. Biraz İtalyan hayranı olduk ama
İşte bak niye biliyor musun? Bak niye lazanya biliyor musun?
Bir dakika bak.
Amerika sizi işte bu hale getirmiş.
Hayır bak. Yağlama sağlıksız bir lazanyadır.
Bu tamamen Garfield çizgi filminin sizin beyninize verdiği subliminal mesaj. Birebir aynı yemek. Birinde beşamel sos denen gavur icadı saçmalık var.
zırva.
Diğerinde sarımsaklı yoğurt denen bu milleti bu millet yapan ezan bayraktan sonra üçüncü şey sarımsaklı yoğurt var. İşte ama siz lazanya abi.
Doğru.
Niye? Çünkü Garfield Kayserili değil, yağlamayı çatalı kıvırıp kıvırıp yemiyor. Lazanya yiyor.
Ben bu ben bu soruya bir ay önce sorsam.
Mahvolmuşsunuz. Mahvolmuşsunuz. Ninja kaplumbağalar izleyip pizza seven bir nesil işte bu.
Ben senin bir dakika.
Rezillik, ayıp.
Ben senin bu Garfield'a yaptığın itibarsızlaştırmayı kınıyorum. Seni hayvan seven bir insan.
Aşağılık bir hayvandır. Aşağılık bir hayvandır.
Seni hayvan seven bir insan. Seni kedi sever biri diyebilirdim. Üzüldüm şu an bu tutumuna.